Burada uzun süre Didim'e giden ve yani Dalaman, Muğla'dan bir kişiyle konuştum arkadaşlar. Gerçekten Mayıs, Haziran ki Mayıs'la Haziran arasında şu an Nisan ayı var, daha Mart ayındayız. Sahillerin boş olduğunu, özellikle konaklama kısmının boş olduğunu söylediler. Yani insanlar günübirlik il merkezinden ilçelere falan gidiyorlarmış ama hani böyle tesisler, lokantalar falan dolu olabilirmiş ama konaklama, oteller zaten bir kısmı kapalı oluyor. Ben Nisan'da Fethiye'de kalmıştım. Nisan'ın başlarıydı, 12 Nisan falan. Biraz da serindi yani, rüzgarlıydı. Ölüdeniz dahil çoğu yer boştu yani. Şimdi bu boş halleriyle bir Türkiye sahillerini keşfedelim diyorum. Keşfedelim diyorum ama bakalım ne olacak. Evet, başlangıç noktası muhtemelen Foça olacak. Bu kesinleştikten sonra zaten Ankara Otogarı'nda internet falan vardı arkadaşlar. Bileti aldıktan sonra sizinle paylaşacağım. Destinasyon neresi olduğuna dair. Tamam mı? Evet. Türkiye sahillerinde kısa bir yolculuk. <laughs> Uzun mu kısa mı bilmiyorum. Türkiye sahillerine doğru bir yolculuk yapalım. İyi günler. Ya bu kitapta bak Turkish Coast yazıyor zaten. Bu kitapta ilham kaynağı oldu. Evet. Türkiye sahillerinde bir yolculuk.